Selam millet. Ee, şey M X M dört kırk dokuz videosunun ardından e, takipçi videoları bir maçını hazırlıyorum.
Начинаем бой.
Oyunun sesini kısalım biraz. Burada e, arkadaşın ismini almayı, not almayı unutmuşum ama e, gelecek videolarda şey yapayım, e, isimlerinizi de söyleyeyim. E, Cellat on altı alt lira Kıtırayım, neyse her neyse arkadaşımız Jag oynuyor ve kamo takmamış. E, arkadaşımıza buradan kamo takmasını öneririm. Hem daha güzel görüntü hem de yüzde üç de olsa beş de olsa gizliliğinize katkı sağlıyor ve bu bazen ha, can kurtaran, maç çeviren bir hal alabilir. Yani güzel bir maç olacak, şanslı olanlar olacak, karşı takımın kötü olduğunun avantajı olacak ve benzeri ve benzeri. Ee, çok şanslı bir şekilde vurdu ve standarda bir anda yüklü miktarda atış gelince adam e, felç oldu. Şu anda e, hayatı niye yaşadığını sorguluyor standart ve yani karşı takım e, kötü bayağı, mouse falan böyle rastgele çıkmış. Ama burada e, buradan Cellat arkadaşımız yine şanslı bir atış geldi. Alta gitti, fail olabilirdi. E, ilk öncelik Jagdtiger arkadaş. Yani mouse en son hedef olur. Orada Jagdtiger'a bir vursa zaten adam yarım can olacak. Jagdtiger'a atması gerekiyordu. Yani eksikleri, hataları belirtiyorum. Yine mouse'a eğim alıyor burada. Ee, bir sıfır nokta iki saniye falan beklese güzel bir atış olacak ama acele bir atış yaptı. O yüzden fail oldu. Yine açılı şekilde duruyor. Ee, karşı salak adamlar da <laughs> delebileceklerini mi zannediyorlar, atıyorlar. Şu anda bin üç yüz yirmi beş sektirmede oldu. Bakın şimdi Jagdtiger'a vurdu. Güzel bir atış. Jagdtiger şu anda komada. Yani bitkisel hayatta da olabilir. O adam gidici. <laughs> Durumu eğitten kel. Neyse. Bu arada hani biraz daha konuşmaya dikkat, konuşmama dikkat ediyorum ama rüzgar sesi geliyorsa bu arada kusura bakmayın, dışarıda çekiyorum. Ee, onu artık biraz şey yapın. Gelecek videolarda dikkat ederiz. Burada e, A P atmaması, A P mi attı orada fark edemedim ama e, az canlı kişilere H atın ve A P mermimizi koruyun. Çünkü maç sonu A P mermi bitebilir böyle tanklarda ve bu size sıkıntı çıkarabilir. Ee, burada Badger'a bir atışı var mı? Bakalım. Palet gitti. Burada aslında H geçip Badger'a vurabilirdi ama e, vurmadı. Mouse'a bir atış daha var mı? Mouse'a güzel bir atış daha yaptı. Badger'ı da çektiler. Badger'ın orada ne işi varsa. <laughs> Neyse. Bakın şu anda üç bin yüz on üç hasar, üç bin dört yüz elli beş sektirmesi var. Artık delemedikleri için H atıyorlar. Ee, bu arada kardeşim bak sana buradan söyleyeyim. Tamam, mouse'a güzel atışlar yapıyorsun, güzel oynuyorsun ama orada birazdan da fark edeceksiniz. Jag E yüz. Sen A P merminle bile zaten Jag eski nerf yemeden hali bile zaten O P'ydi. Hani herkes değil de hala yine Jag en yüksek delişe sahip tanklardan biri. Bak Yanağından, e, yanağından yapıştıracaksın bak yanağına. Niye yanağına eğim almıyorsun sen o tankın? Bak şimdi çok zaman kaybettin. Burada Jack açıyı çok fazla arttırdığı için güzel bir atış yaptın ama hani burada sana kötü oynadın demek istemiyorum ama hani Jack yüze yanağından vurabilirsin. Bunu sen de biliyorsun zaten. Sektirmeye devam ediyor bu arada. Jack'tan sektirdi. Jack Gold altı yüksek ihtimal. O yüzden altı yüz seksen oldu. Normalde sekiz yüz yazması lazımdı herhalde. Hop bak. Aynen oraya. Jack'ı da çekti. Şu anda beş bin üç yüz yirmi yedi hasarda Cellat kardeşimiz. <laughs> İsmini bilmediğim için Cellat diyorum. Bu arada A P mermisi iki tane kaldı sadece. Ee, ilerliyor. Yapması gerekeni yapıyor. Jagdtiger güzel bir atış yaptı orada. Bu arada Jagdtiger'ın da D P M gerçekten çok güzel ama, e, Jagdtiger'ın kötü bir özelliği var. Jagdtiger önden, motoru önde olduğu için, e, çatır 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 yanıyor. <laughs> Şimdi direkt I S dörde basması lazım. Adrenalin de basması lazım. Aynen yaptı. I S dörde bir atış daha var. Ama Jack'tan bir atış yiyebilir burada döndüğü için. Aynen. Ama Jack şu anda görüş alanında olmadığı için vuramadı. Ama şimdi buradan geçerken Jack'tan bir atış yiyebilir. Bu arada mermisi bitti. Heat'a geçecek. Ama önce Jagdtiger'ı çekti. Doğru olanı yaptı. Ön alt plakaya Heat'a ama zaten iki yüz doksan altı çekeceği için, e, rahat çekti. Şu anda altı bin altı yüz yetmiş yedi hasar. Bir hasar daha var mı? Acaba dört bin beş mi hızlı yükleyecek Jack mı? E, kıran kırana bir kapışma var. E, Jack iyi şey. Evet, H de şu anda tekli çeker. Jack daha önce dolduracak. Dönüyor bu arada ve, e, şu anda çekti ve altı bin dokuz yüz on bir hasar. beş kill dört bin yüz otuz beş sektirme ile Jagdtiger, e, çok güzel bir maç çıktı. Asını almıştır diye bekliyoruz. Tankasını almış durumda. bin altı yüz saf deneyim, yedi K hasar ve dört bin yüz sektirme. Kendini tebrik ediyoruz buradan. dört bin beşte iyi bir oyuncuydu zaten. Her neyse sıradaki maçımıza geçelim. Ee, Hasan Erbek'ten bir, e, çiftin M altı maçı koyacağım. Hatalarla dolu yine ama tabii burada bizim amacımız hani burada size kızmak değil. İnşallah rüzgar, e, sesi bozmuyordur. Burada size kızmak değil. Hani burada, e, maçın güzel anlarını, güzel maçları koymak ve hani hatalarınızı daha dikkat etseydiniz nasıl daha güzel sonuçlar çıkacağını size söylemek zaten. Sola gidiyor. Orada güzel iş yapabilir. Yukarı çıkacak mı bilmiyoruz. Bakalım ne yapacak. Takım en sevmediğim takım profili böyle. Oyuna hadi bir iki kişi olsa neyse de beş kişi mesela böyle geç geliyor. Geç bağlanıyor veya base'de bekliyorlar. Şimdi ilerliyor. elli geliyor. İnce bir atış var mı? Yok. Replay'den dolayı biraz şey oluyor. Hani ışınlanır gibi şeyler oluyor.
Yukarı çıkmayı tercih ediyordu ama sonradan vazgeçti. E, Base Cap A'yı şey savunmaya çalışacak. E, bu arada takım arkadaşı Vickers, Cristiano Ronaldo dokuz seviyeyle girmişler. Ben size dokuz on plat yapmanızı önermiyorum. Yani dokuz olan için haksızlık olur.
Повреждение гусеницы.
Ee, burada Progetto'yu direkt şey yapmalı lazım.
Есть пробитие.
Basması lazım burada Progetto'ya. Yani hadi burada falan o kadar hata yok. Tamam, E elliye vurmaya devam ediyor. Vurdu.
Подтверждаю пробитие.
Bu arada düşük çekiyor hep. Fark ettim onu. Şanssız bir şekilde düşük çekiyor. Golda geçmesine gerek yok. Yandan zaten böyle E elli kötü bir oyuncu.
Пробитие.
Ama böyle durumlarda e, tek kişiye fokus yapın arkadaşlar. Mesela tam elliye salak. elli zaten salak bir oyuncu. Orada Progetto'yu çekselerdi burada Vickers ölmezdi ve e, ikisini de çekerlerdi.
Есть пробитие.
Ama burada Vickers'ı kaybetti. Takım arkadaşını kaybetti ve bu üzücü bir durum. E, şanssız bir şekilde sektirdi.
Рикошет.
Hemen ön zırhını verdi Progetto'ya. Progetto da kötü bir oyuncu olduğu için sektirdi. Hemen Progetto'yu çekiyor.
Отменяем цель.
Maç şu anda üç iki durumda gerideler. E, maç sıkıntıda, hızlı bir şekilde yardıma gitmesi lazım şu anda. Ee, hızlı bir şekilde gidecek. Bu arada Chieftain tankı baş ilk geldiği zamanlarda e, bayağı iyiydi yani. Ben filan böyle keşke Chieftain'im olsa filan diyordum ama şu anda çok işte var. Yine çok güzel bir tank ama ben hani eskisi kadar şey yapmıyorum ya. Eski eski olayı bence yok.
Подтверждаю пробитие.
Az kalsın fail oluyordu. Biraz daha garanti atış yapması lazım önüne doğru. Ee, elli B'yi çekmesi lazım. Aynen. elli B'yi çekti. Maç üç üç durumunda.
Уничтожили.
iki cap bunlarda şu anda avantajlılar ve arkalıyor. Bu arada çiftinin dakika başına hasar gerçekten çok güzel. Yani seviye on olarak çiftin tankını ben herkese öneririm. Grill'e güzel bir H atıp hemen üzerine doğru bastığı için, Grill de kötü oyuncu olduğu için kafadan sektirdi. Grill'e H vurmaya devam ediyor. beş yüz yirmi altı çok güzel bir hasar.
Подтверждаю пробитие.
Zaten Grill kötü bir oyuncu. Orada Grill'i güzel bir şekilde çekecekler. Grill geri geri geliyor. Güzel bir H daha attı.
Есть пробитие.
Şu anda herkes e, Hasan abiye döndü. Hızlı bir şekilde Grill çekmesi lazım. Hadi yetişecek mi? Ah, güzel Leopard'ı ta arkadan aldı ve Manşen'e bir atış var.
Отменяем цель.
Ön alt plakadan üç yüz yetmiş sekiz vurdu.
Пробитие подтверждаю.
Yandan E yüz geliyor, direkt E yüze dönmesi lazım. E yüzü çekmesi lazım. Ve burada hatalar başlıyor.
Движение невозможно.
Birazdan göreceksiniz. E yüz <laughs> saçma bir şekilde sektirdiği için şimdi direkt Manşen'i bırakıp E yüze basması lazım.
Гусеница сбита. Подтверждаю пробитие.
Maç dört beş durumda. Aynen. Gold'a geçti bak.
Есть пробитие.
Mantıklı bir hareket yaptı. Güzel. Şu anda beş bin üç yüz hasarda yetiştirecek mi acaba, E yüz vuracak mı?
Движение невозможно. Гусеница сбита.
Yani bu fail'i atmaması lazım.
Нет пробития.
Orada E yüz alsaydı E yüzü kullanarak Conway'e bir atış daha yapardı.
Гусеница повреждена.
Hani biraz daha uzun yaşayabilirdi.
Повреждение гусеницы.
Gold'da olduğu için E yüzü yanaktan çekti.
Отставить цель.
Şimdi Conway şanssız bir şekilde. Bu arada Musa Yıldız arkadaşımız Facebook'ta falan görüyorsunuzdur. <laughs> O da sektirdi.
Есть пробитие.
Remle aldı yani şu anda. Maç altı altı durumuna geldi.
Bu durumda e, hey yapıştırdı arkadan Motion ama iki cap şu anda Leo'da. Yani burada yazıyorlar Leo'ya. Leo no git. Yani siz de yazın arkadaşlar. Yazarak çok maç çevirdim. Yazdığım halde çok maç çevirttiremedim. Adama diyorum kardeşim savaşma kaç. Zaten üstünlük bizde. Maçın bitmesine otuz saniye var. Hani üstünlük puanında daha öndeyiz. Biz savaşı kazanacağız. Hani bin olmamıza gerek yok. Mesela yedi yüz yetmiş beş adamlar altı yüz bizse biz daha fazla puana sahip olduğumuz için maçı biz kazanıyoruz. Ama adama laf anlatamıyorsun. Gidiyor ölüyor sonra o şekilde. Her neyse. altı bin seksen beş hasar, iki bin yedi yüz elli sektirme yaptı. Çok şanslı anlar oldu. Bu arada orada ya yandan H girseydi motor falan da yanardı. Tekte gidebilirdi. Yine şanslı oldu Leo P T A için. Hasan, Hasan abi şanslı bir maç atlattı bu arada. üç cap de zaten şu anda onlar da birazdan bitecek zaten. Great, harika falan yazıyorlar. <laughs> Noob yazıyor. Kim yazıyor? T doksan beş E altı tankı. Ha o da noob sensin diyor Musa'da. Musa da noob sensin diyor. T doksan beşe. Çocuk diyor. Chill çocuk da demek ki children. Herhalde çocuksun demek istiyor. Her neyse ama. <laughs> iki versus bir attım diyor. Siz kırk beş win rate noob, noobsunuz diyor. Hop. Maşen vuramadı ve maç bitti zaten. Leo P T A niye duruyorsa bir tane vursun da maç öyle bitsin var zaten kazandık şeysiyle. Bu arada çok şey de oldu bana. Tam böyle adamı öldürdük ama saliselik farkla puanla bin oldukları için maçı çok kaybettiğim de oldu. altı bin seksen beş hasar, seksen beş seksen sekiz bin kredi ve bin altı yüz on saf deneyimle tankasında çekmiş durumda. Yine güzel bir maç oldu. Ee, sıradaki maçımıza E elli M maçı koyacağım. Musa, Musa Dali. Neyse bu kardeşimizi biliyordum. İsmi Musa herhalde. Musa kardeşimizden bir E elli M maç gelecek. Ee, şey maçı, rating maçı ben burada e, Musa kardeşime öneriyorum.
Начинаем бой.
Kardeşim e, motor arttırıcı kullanmak yerine adrenalin kullanırsan bence e, daha çok avantajlı olabilir. Tabii adrenalin motor güçlendirici basıp RAM falan atabilirsin. Güzel, daha yüksek RAM.
Подтверждаю пробитие.
Güzel rol etti bu arada, güzel atış. Her neyse orada hani ama o adrenalin bastığındaki e, D P M artışıyla bazen e, çok hayat kurtarıyor ve maçı çeviriyorsun. Yani ben D P M arttıran adrenalin kullanmasını öneriyorum burada Musa arkadaşımıza. Burada bak böyle ne yapsak filan diyorlar. Her neyse E elli M'den bahsedeyim. E elli M e, WoT Blitz'te gerçekten güçlü, kuvvetli bir tank ve RAM yapa-, yapabilme ka-, şeyiyle ünlü.
Пробитие.
Bu arada mesela ben buradan bilgisayarda oynadığını anladım Musa'nın. Çünkü e, auto aim yapıyor gibi böyle sağ tık yapıp direkt auto aim yapıp ateş etti iki kere. Yanlış fark etmediysem. O yorumlarda belirtir zaten. Bu arada bilgisayar ve mobile çok farklı olaylar arkadaşlar. Bilgisayarda çok iyi oynayan bir mobile'da e, hiç oynayamayabilir yani. Bunu buradan belirteyim.
Ee, bu arada elli M'in zırhı gerçekten e, yani metler delmekte çok zorlan. T D'ler deler ama metler, ağır tanklar e, hepsi değil de çoğu met ve e, bazı ağır tanklar sizi delmekte gerçekten zorluk yaşayabilir. Ön alttan yer. Ka-, çok kuvvetli bir tareti ve e, ön zırhı var. Yani ben size ilk mesela ben ilk met kasmak istiyorum. Abi kardeşim hangi seri kasım? E elli M kas. Leopard, Behçet kasma, E elli M kas öneririm. E, Panther bir ve Panther iki de buff, zırh buff aldı. Yani eskisine nazaran çok daha güzel oldu. Yani burada otomatik eğim olduğunu, mesela burada otomatik eğim var gibiydi. Ha, E elli M'den bahsediyorduk. E elli M çok güzel bir tank. Kasın. Kastırın. Bu arada iki bin yüz doksan yedi hasar oldu ve bir tane sektirmesi var. Yine güzel bir atış yaptı. Hemen aynen verebileceği en güzel açı verdi ama burada geri geri gitmemesi lazım. O orada hani ilk baştaki pozisyonda olsaydı zaten T L D onu delemezdi. Yani çok zordu. Geri geri gidince ön altını göstermiş oldu ve atış yedi. Gövdeden mi deldi görmedim ama mermi deliş deliğinin alttan yemiş herhalde. O fark ama sağdan da sekti. Neyse onu geçelim, o kadar önemli değil. Hızlıca T elli yedi Heavy'ye basıyor. T elli yedi Heavy'yi hızlı bir şekilde çekmeleri lazım. E, paletine attı, güzel bir atış oldu ve oradan e, bin hasarı spot hasarı şeklinde yazdırdı. Bakın bin üç yüz doksan dokuz hasar geldi. Yani palet orada paleti tuttuğu için ve şu anda e, daha fazla e, deneyim puanı ve, ve benzer şey alacak. Arkadaşlar güzel bir blind shot attı. Girmiş olmalı yüksek ihtimal. Yani palet oynayın arkadaşlar. Bu her şey için çok önemli. Rüzgar inşallah sesimi bastırmıyordur. Palet oynayın, palet oynayın. Bu sizin V N sekizinizi, kazanma oranınızı, her şeyinizi arttırır. Mesela adam size basıyor, tek atışsınız. Adam iki atış böyle tam e, size geldiği anda paletini ateş ediyorsunuz. Adam sıkıyor böyle paleti tam döndüğü anda fail atıyor. Hani çok yaşamışsınızdır. Ve sonra siz daha hızlı yükleyip bu adamı çekiyorsunuz. Yani böyle çok maç kazandım. Zaten Güneş abimde görmüşsünüz. Paletin önemi yani. Şimdi e, üçe dört durumdalar. Ne yapsak diye bekliyorlar. Konumlarını koruyorlar. Bir spot açması lazım E L M'in. Adamlar yüksek ihtimalle e, şehrin sağ kısmında yavaştan geliyorlar diye tahmin ediyorum. Yani diğer tarafta. Bunların base'inde. Can puanını da yine korudu. O kadar çok hasar almadı. iki bin sekiz yüz hasarda ve e, Blunt girdiyse üç bin hasarı var şu anda. E yüz spotlandı. E yüze güzel bir atış yaptı ama böyle atışlar bazen e, sekebiliyor. E yüzde ve benzeri, yani ağır tanklar sektirebiliyor. Bakın şu anda yanlış bir hareket yapıyor. Şansına e, sektirdi oradan elli B'den. Hemen hızlıca geri geliyor ve güzel kurtuldu. Orada palet yediği için iki atış yedi E elli B'den. E yüz hafif yukarı doğru açılı olduğu için şey, o, oradaki gemiden dolayı hafif yukarı doğru olduğu için Gold'la yanaktan delemedi. Ve E elli M'in delişi biraz düşük. Geçerken bir atış var mı? Güzel bir atış daha yaptı. iki yüz altmış sekiz e, vuramadan evin arkasına geçti. Şu anda risk, e, riskli bir pozisyon.
elli B farkında değil ama gözüküyor. Güzel bir atış daha geldi. Şu anda ikiye dört durumdalar. elli dört E bir geliyor. Vurdu bir tane. Bakın. Yani orada o remi niye yapıyorsun abi? E L M remlenmez. Yani muhassanız remleyin ama sen T elli dört E bir ile E L M remlersen ölürsün. Cap gitmek üzere. Ee, şu anda tek atış iki yüz altmış sekiz full can ama iki yüz altmış sekiz ile uğraşan T doksan iki E bir var yine çok şanslı bir şekilde. Burada çekti. Şimdi e, cap'i bozmaları lazım. E L M'in bozması zor. H ile hasar veren bozamaz herhalde. Yani şu anda zaten kıpkırmızı bozamaz. doksan iki doksan üç H atması lazım iki yüz altmış sekizin ve iki yüz altmış sekiz klansız kötü bir oyuncu olmasına rağmen diye düşünüyorum. Güzel bir atış yaptı. Maçın bitmesine bir dakika otuz saniye var. Hala maç riskte. Yani burada iki yüz altmış sekiz ile uğraşırken E L M'in bir şeyler yapıp o maçı kazanması lazım. Mesela şu durumda kardeşim sen o motor arttırıcıyı niye kullanıyorsun? Yani mesela maç boyunca hiç kullanmadın herhalde. Ben fark et, yani yanlış fark etmediysem basacaksın ona. Hani bunlar hayat kurtaran hareketler olabilir. O sarf malzemeleri niye var? Anlatabiliyor muyum? Basacaksın o motor arttırıcıyı ve şu anda soldan gitsem bence daha mantıklıydı. Yani yanlış yaptın. Ama tabii şu anda soldan gitseydi de direkt karşısına alabilirdi. Ama şimdi yine burada da E yüz vurabilirdi yani çok riskli şeyler yapıyor. Şu anda maç çok riskli. iki yüz altmış sekiz fail attı. Ama bakın şu anda maç durdu yani. Solda olsa hani flanklarda sağdan soldan vurabilirdi. Şu anda E yüz mallık yapıyor. O yüz orada side scrape yapsa o maçı alabilir veya berabere biterdi. Yani E yüzün hatasından dolayı maç alacaklar. Yani şu anda maç gitti. Şu anda maç gitti. Acaba ne yapacak bakalım. Maç bitmek üzere, çok hızlı kaldı. Gold'a geçmesi lazım. Bir atış yaparsa oradan iki yüz altmış sekiz vurur filan. H'de durma kardeşim mesela şu anda. Hem anlık çıksa sen o adama atış yapacaksın. Gold'da durman lazım. Ee, on beş saniye kaldı. Adrenalin motor arttırıcıyı kullan artık. <laughs> Mesela buradan ben şey yapayım. Kullan artık o motor arttırıcıyı. Bak burada zaman kaybettin.
Подтверждаю пробитие.
yedi, altı, beş bir atış daha var mı? iki, bir. Bak maç berabere bitti. Yani bu maçın berabere bitmesi tabii bak sen güzel oynadın burada. Ee, sana lafımız yok. beş bin hasar vurmuşsun. Güzel maç çıkardın. bin üç yüz yetmiş üç saf deneyim ama orada o maçı sen alsaydın tankasını alırdım bu arada. Yani sen orada soldan gidip gerekirse biraz daha soldan gidip o adamı soldan spotlayıp bir atış yani o adamı orada atıp sonra adam sana döner iki yüz altmış sekiz basar alırdınız yani. Zaten şimdi e, benim yorumumu falan dinledikten sonra zaten sen de maçtan sonra belki keşke şunu yapsaydım alırdık falan demişsindir ama mesela böyle maçlarda berabere bitince rating yine o kadar sıkıntı değil. otuz puan almışsın ama normal maçlar falan böyle benim e, biraz daha kötü oynadığım için beraber bitince ben kendimi suçluyorum. Bu arada güzel maç çıkarmışsın. Senin de eline sağlık. Tebrik ederiz. Kaç dakika olmuş? on sekiz dakika ve son bir maç daha koyalım buna.
Adnan abinin T elli yedi Heavy maçını bir dahakine koyarız. Jagdtiger maçı koyacağız ve e, sekiz T R atmış. Bu Jagdtiger için güzel bir şey. D P M canavarı sekiz seviyede Torto ile birlikte ama e, mesela burada kardeşimize direkt maç başına söylüyorum. otuz bir A P mermi, beş H mermi almış. Kardeşim seviye sekizde delmekte zorlanmayabilirsin ama seviye on maç attığı zaman sen delmekte zorluk çekebilirsin.
Бой начинается.
Hayır mesela Jagdtiger'ın delişi güzel, yüksek ama bir kafa gösteren mesela çok az gövdesi görüken falan ya illa ki arkadaşlar gold sadece gold'la değil, gold e, mermi ekranında gold alan yere tıklayınca gold mermi krediyle de atılabiliyor. Bunu bilmeyenler varsa öğrenmiş olsun. Yani mesela bu otuz bir yerine yirmi beş tane alıp bir altı gold mermi en azından almanı öneririm. Yani her tankınıza gold mermi alın. Ne olur ne olmaz. Ee, geri planda oynuyor şu anda. Maç sekiz tier maç. Maçı izleyelim. yedi nokta dokuz saniyelik bir e, reload süresi var ve dört yüz altmış alfası var. Yanlış hatırlamıyorsam dört yüz altmış değil mi? Her neyse şimdi ilerlemeye karar verdi. Ee, çok güçlü bir mesela topunun olduğu yerler gold mermi harici delinmez. Ha mesela karşınıza bir Jagdtiger gelse, Jagdtiger, Jagdtiger'ı topunun yanaklarından deliyor mu bilmiyorum ama gold mermiye geçtiğiniz zaman top yanaklarından delebiliyorsunuz. Yani gold merminin önemi. Burada ısı çıkar mı diye bekliyor ama ısı çıkmadı. Zaten canı da az olduğu için atış yiyince ısı hemen geri kaçtı.
Есть пробитие.
dört yüz sekiz vurdu. Hızlıca adrenalini bastı. Mesela burada palete oynaması lazımdı. Paletini alsaydı mesela tamir kiti olmayan bir K doksan bir olsa yani orada onu çekerlerdi.
Подтверждаю пробитие.
Yani palete oynayın arkadaşlar. Ya ben de burada bu arada hiç şey yapmıyorum. Hani full eleştiri gibi oluyor ama yanlış anlamayın burada beni. Hani çok güzel vurdu dört yüz yetmiş beş.
Есть пробитие.
Ben burada hani e, yapabileceğiniz en iyisini size hani bir şeyler katmak için. Bakın şanslı olanlar.
Пробитие.
E, güzel vurdu dört yüz yetmiş yedi rol. Bakın birazdan arka arkaya E elliye e, gerçekten güzel şanslı atışlar gelecek. Vurdu.
Пробитие подтверждаю.
Yaktı bak. yedi yüz sekiz hasar.
Подожгли его.
Bu arada elli rahat deliyor. Biraz yukarıdan baktığı için. doksan derece ölüyor. Bakın beş yüz on beş canavar E ellinin. E elli yine gerizekalı gibi çıkacak oradan. Hop. Yine yaktı.
Цель подбита.
<laughs> Arka arkaya iki yakan atış ve e, bin iki yüz, e, dört yüz yetmiş yedi yani E elliyi full e, Jagdtiger çekti. Beni sinirlendirme nickindeki kardeşimiz, arkadaşımız bu arada. Jagdtiger'la şanslı anlar yaşıyor. K V dörde bir atış daha var.
Пробитие подтверждаю.
dört yüz altmış sekiz. E, vuruyorsunuz arkandan, yani dürbünü kapatmadan zaten merminiz yeniden yükleniyor. Bir atış daha yapıyorsunuz.
Цель устранена.
Şu anda maç dört iki durumunda, çok az dört üç oldu ve T elli dörtlerin tek atış durumunda maç kritik. Ama karşı Vickers'ta tek atış. Bakalım ne olacak.
üç bin sekiz yüz seksen altı hasar, yakma hasarları ve benzeri de var. Şu anda e, güzel hasarda. Ortadan basıp dört dört oldu maç. Tek atış Vickers var. Hmm, bu arada T kırk dokuz yandı. Kötü oldu bu bizim için. Niye? Hasarımız azaldı. Acaba T kırk dokuz geçerken ince bir atış var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Zaten T kırk dokuz olayların farkında değil ve full aim olmamasına rağmen şanslı bir atış geldi.
Уничтожили.
Adrenaline basması lazım burada. Derken gitti. Ee, T kırk dörde bir atış daha var. Üzerine bir de R E M gelir mi?
Пробитие.
Ama zaten daha erken yükleyeceği için burada P kırk dört bir çekecek. Normandiya haritasında. beş K hasarla maçı bitirmiş durumda. Jack gibi tankla yani. Güzel maç oldu. Beni sinirlendirme adına. Tankası gelmemiş. bin üç yüz kırk dokuz saf deneyimle oynamış ama galiba serbest şey booster takılı olduğu için bin altı yüz seksen altı yazıyor ama normalde bin üç yüz kırk dokuz almış. Ee, birincilik brövesi almış. Ee, güzel maç olmuş. Tebrik ediyoruz. Yani hata var mı maçta? Maçta hata yok. Dediğim gibi gold mermi alması lazım. Onu belirttik. Ee, tamamdır. Bu e, dört maç aldım. Ee, takipçi videoların e, ilk dört, yani ikincisi, ikinci videosunda bitirmiş bulunmaktayım. Yorumlarda belirtin. Ee, daha çok bol bol maç atın bana. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.